Pqueen ve Haramiler komik anlar altı gelmiş. Bir de şuna bir bakalım.
Ölme ya. Vur onu, vur, yoruyor, vur.
Selamünaleyküm bacım. Bacım gitme. Bacım gitme.
Vuramayacak mı?
Dur lan. İki saniye duruyor.
Helal lan sana. <laughs> Bartu Play.
Adam!
Kamerayı da zaten bugün yine zar zor
Bu Valorant'ın yeni map'i ne zaman geliyor? Ne zaman geliyor yeni map'i? İki gün mü var? Tamam. Gelmedi ki. Hayır gelmedi. Aa, bana gelmedi. Ay bana gelmedi. Bana şey vermediler. Ne denir ona? Onun için şey lazım. Valorant'ın betasından mı bir şeyler atmak lazım. Aman bilmiyorum ben de. Ben de bilmiyorum işte. İki gün sonra ben de sizinle beraber bakacağım. Battle Pass bitiyor, güncelleme geliyor. Tamam, iki gün sonra gelecek. Çarşamba mı geliyor? Tamam, belki çarşamba günü bakarız.
oturtturdum. Umarım düşmez.
Akşamlar sevgili seyirciler, Tavşan Televizyon Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Halk Eğitim Merkezi'nin açmış olduğu Türk Sanat Musikisi e, konser. Ya hop! Kamera gidiyor. İsmail!
Ay!
Oturup ağlayacağım artık, yeter yeter.
Ne sıkıntın var senin kameranda? Allah!
Hayır ya.
Yemin ederim ben de böyle olurdum.
Şu noktaya geliyorum. Bu kadar net ve insan...
Hep beraber şey yapalım. Haramilerin en sevdiği yemekleri tadıyoruz. Böyle bir kendi çapımızda bir tepki kolik çalıntısı video yapalım. Onu da Harun'un kanalına yükleyelim. Nasıl fikir? <laughs> Bence çok iyi fikir.
İnsan
Ne kadar korktum.
Size yemin ederim kapı kapandı.
Yani kapıya baktınız mı? Oğlum manyak mısın? Korktum anne.
<laughs>
Ay bismillah. Oğlum manyak. Deli, yemin ediyorum
Mehmet! Annenin numarasını gönder bir ara bana. Hı.
deli, Allah çarpsın.
Lazım.
<laughs> Annem kapıdaymış meğersem.
Abinin de olur. Abinin de olabilir.
Menül açtı, bay bay. <laughs>
<laughs> Ya. Oo, tek attım lan. Tek attım.
Hayret.
Oğlum kart görevine tek attım.
Hayret.
Heh, kart görevi geldi.
<laughs> Şöyle.
Evet, bir.
Böyle yaparsan olmaz. Zaten böyle yapılmıyor ki.
Tamam. Oldu oldu.
Ay bu ne? <laughs> Ama anne bu kimmiş bu?
Bilemedim. Bunlar işini görürse bilmiyorum.
Yani Allah seni kalk
Görmezse bilemeyeceğim artık.
şey diyebilir miyim? Harun, yani şu konuda Harun'un muhteşem olduğunu düşünüyorum. Gerçekten o kadar doğal yayın yapıyor ki. O kadar doğal yayın yapıyor ki ama. Baksana bak ne güzel duşundan çıkmış, kafasını <laughs> havlusuna asmış gelmiş.
Bunlar işini görüyor mu? <laughs>
Erkek dedim.
Aa, erkek mi? O da ne? Bilmiyorum. Aa, babam erkek mi?
Aa, hiç bilmeyiz.
Erkek kardeşim erkek miymiş?
Ne? Geçen gün Harun Valorant oynarken gözünü çıkarttırdılar. Kendi takım arkadaşını odunla tarayıp ölmüyor <laughs> diye bağırıyordu. Ne olur klip. Allah aşkına klip.
Aa, demek ondan ona erkek kardeşim diyormuşum.
Aa, biz hiçbirimiz bilmeyiz erkek. Hangi oyun lan o? Hangi oyun lan bu?
Az önce kanalizasyona girmiştim.
Resident Evil, Resident Evil iki. Resident Evil iki remake mi bu? Ah! Ah! Nasıl kaçırırız bu oyunu?
Az önce kanalizasyona girmiştim.
Nasıl kaçırırız? <laughs> Kendimi bıçaklıyorum.
Boklu sulara falan böyle elimi daldırdım az önce.
İzliyoruz. Çınar'ın moderatörü var, tamam mı? Lady Mel, ha chat'e geldi bak. Abi videoyu bir açtım. Elini böyle yapmış. Çığ dedi, nar geldi buraya. Dedim ki tamam ben gidiyorum. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Yani bu kötü esprileri ben yaparım abi ama aklımın ucundan bile geçmedi.
Falan.
Bilal bir şey sorabilir miyim abi sana? Sen neden yer mantarı gibi <laughs> oturuyorsun yayında? Ya bak şeyi düşünebiliyor musun mesela benim yayını şöyle yaptım bekle bir saniye.
Yo, beni net görüyorsunuz ama yani. İyi ha. İyi <laughs> şu an. Sinirlerim çok bozuldu. Oğlum şunu normal tutun ya üf, kameralarınızı. Zor bir şey değil yani bu, bunu yapmak. <laughs> Tamam. Şu an düzgün değil mi? Ama düzgün, ben benimki de biraz aşağı gitti lan. Ben de çok aşağı indirdim ha. Tamam. Tripodu mu kırıldı? Yani kardeşim. Adam bantla tutturuyor, bant düşüyor. Ha, anladım. Sokağa çıkma yasağı da var dört gün, değil mi? E haliyle onu da yaptırım. Dur bakayım, Hakkım şey Kör Olmak adlı klibini atmış şeyin. Şuna bir bakayım. <laughs> Heh. Ay kıyamam. Bunu ben size önüme getirdim bunu. Değil mi? Şu an önümde. Evet. O V. O V, O V. Hadi bakalım.
Oğlum Odin benim silahım değil ya.
Kim bastı lan o gözünü sprey?
Kalite niye bu kadar kötü? Çünkü dört yüz seksen.
Oğlum Odin benim silahım
Harun'un gözleri kaç numara ki? Harun. Harun'um. Senin gözler kaç numara canımın içi? Ha canım. Bir de miyop mu var sende? Yoksa şey mi? Astigmat mı? <clears throat> Şişe. <laughs> Şişecim. Aa niye gülüyorsun? Hakkı. Benim aklıma başka bir şey geldi de ben ona şey yaptım. Ona
değil ya.
Kim bastı lan o gözünü sprey?
Aa, tam, tam köşede
Ne yapıyorsun Harun orada?
pusmuş.
Lan! Yeter! Aa indirme yapıyor ya. Okey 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 okey. Höf! Höf! Dur. Ha. Tamam şimdi normal izleyebileceğiz, güzel. Ünlem V P iki dakika önce görüşürüz Melike abla. Aşırı güzel skin. Evet.
Oğlum ölmüyor bu. Lan ölmüyor, ölmüyor.
Ne?
Asla ölmüyor.
Operatör.
Ay bir şey diyebilir miyim? İşin kötü tarafı beş saat o herifle yan yana yürüdüler orada.
Bayağı bildiğin oturdu yan yana yürüdü. Uzun uzun yürüdün o herifle bir de. Ah kıyamış ya. Olabilir böyle şeyler. Bir daha çıkarttırtmayın. Midesi bulanır, kusu verir vallahi yayında. Üstümüze kusar. Yapmayın sakın.
Fotoğraf çekeyim.
Ha, fotoğraf çekeyim. Aynen. Tonlar aynı dursun.
Evet.
Evet evet evet. Tam öyle olmuş.
Evet.
Ben yaparım buraya.
Ya bu nasıl bir an ya?
Ama aklımın ucundan bile geçmedi.
Allah.
Fotoğraf çekeyim.
Ha, fotoğraf çekeyim. Aynen. Tonlar aynı dursun.
Evet.
Evet evet evet. Tam öyle olmuş.
Evet.
Televizyonum var.
Tahmin edin ne oldu?
Var. Bu kadar.
Tahmin edin ne oldu?
Var. Yani bu, bu kadar balkon bile yeterli.
Aç olan Hazal'ı doyuramayan ne sağlayan Hazal.
Aa!
Aga be.
Hayda, böyle miyiz Hazal?
Geçen yayınını izliyorum, Hebile'nin şey diyor. Arkadaşlar bir çekiliş yapalım ya. Emiyor ya, ben bir şey onun bir çek kod alayım, ben bir çekiliş yapayım. Pezevenk sanki mekan sahibi. Bir çekiliş yapalım.
Bu arada maşallah yani Mehmet'im Gambio'nun ekmeğini öyle güzel yedi ki. <laughs> Bak hiçbirimiz. Yemin ediyorum bak Harun sahibi abi Gambio'nun. Harun sahibi e, Hakkı. Hakkı sen ortağı mıydın lan? Hakkı ortağıydı galiba. Yanlış bilmiyorum. Bilmiyorum, yanlış biliyor da olabilirim. Ama Mehmet'im böyle resmen abi böyle şey hani şöyle hani alırsın böyle bütünüyle sıyırırsın ya hani. Tabakta hani son bir sucuk kalmıştır tavada. O sucuğu hani sen alırsın. Yani yemin ediyorum Mehmet'im inanılmaz yani. İnanılmaz benim Mehmet'im. <clears throat> Beraber koyduk. Ha tamam. Yeni skinler geliyor, onu yiyebilirsin. <laughs> Yersin. Sen yersin ablam. Sen yersin.
Ya falan diyor böyle.
Ay yaz geliyor mu ya? Ay lütfen gelmesin. Bir şey söyleyeceğim bak, cilt bakımı yeni yaptım nereden belli? Bak nasıl cam cilt. Görüyor musun nasıl yansıyor? Ay, çok iyi bir cilt bakım rutinim var. O kadar istemiyorum ki yazın gelmesini. Gelmesi olmaz mı? Gelmesin evet ya. Baharda kalalım bari.
Şuna bak. Çağatay'a benziyor. Çağatay.
Harbi? Çağatay? Çağatay? Oğlum ne işin var lan burada? Bak Çağatay'ımın bir de çocukluk fotoğrafları var. Çağatay'ımın çocukluk fotoğrafları da böyle. Ciddiyim. Oğlum burası niye bu kadar sıcak oluyor? Evde kalorifer bile yakmıyorum. Delireceğim en sonunda. Bu arada Çağatay'ımın, yani Çağatay'ım olması için ama biliyorsunuz ki bu çocuğun üzerinde bir Trabzonspor forması olmalıydı. Tabii Çağatay'ım Trabzonsporlu malumunuz. Koyu. Koyu Trabzonsporlu kendisi. Mutlu musun Çağatay'ım Trabzonsporlu olmaktan?
Doğru yolu bulmuş yani değil mi? Bartu hoş geldin. Bak yazmadı bile. Gördünüz mü? Yazmadı bile. Güldü, sadece güldü. Çünkü sinirsel olarak çocuğa gülme geliyor. Ne zaman Trabzonspor sorsak çocuğa hep gülme geliyor sinirsel.
Oğlum acaba Çağatay bu mu? Çağatay buysa gerçek Çağatay kim?
Mehmet ya.
Abisi mi acaba? Ananı s-
Satayım seni.
Ya oğlum. Abi böyle video varsa niye korku çıkacak diye şey yapmıyorsun? Altıma sıçtım burada ya.
Allah sizi ne yapmasın emi ya.